Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Bugün bitci.com'da ön satışa sunulan İstanbul Wildcats espor fan token'ı hakkında bilgi vereceğim. Yeterince ilgi görmediğini düşünüyorum. İstanbul Wildcats fan token'ı bir kere arzı çok fazla, 120 milyon adet arzı var. Şu an itibariyle yaklaşık 1,5 saate yaklaştı. %65'i satıldı. Satılmayan bir kısım var. İlk kez Bitci'de benim gördüğüm, daha doğrusu daha öncekilerde de takip ettim. Hepsi hemen bitmişti, alamamıştık. Ama ilk kez böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Hemen bitmedi. Satışı gerçekleşmedi. Umarım kimseye zarar getirmez. Hani ben bir miktar denemek için aldım. Riskli buldum çünkü arzının çok yüksek olması. Ha, burada kalan tokenları yakabilirlerse belki değerlenebilir. Ama yakmayıp onları da piyasaya sürerlerse, yani 120 milyonun %65'i satıldı ama kalan tokenları tekrar piyasaya sürerlerse değerinin yüksek olmayacağı kanaati taşıyorum. Umarım kimseye zarar ettirmez. İstanbul Wildcats fan token'ı 0.25 liradan bugün itibariyle satışa sunuldu. Maksimum token alış miktarı 15.000 adet, %65'i satıldı. İstanbul Wildcats fan token nedir? İstanbul Wildcats kendi sayfaları var. Bu şekilde bakabilirsiniz. 2006 yılında kayıtlarda Türkiye'nin ilk espor kulübü olarak yerini alan HWA kurulduğu ilk günden itibaren hem ulusal hem de uluslararası arenada sayısız başarıya ulaşarak ilklerin ve enlerin takımı olmuştur. Aynı zamanda Türkiye League of Legends LoL Ligi'nin de ilk şampiyonudur. Katıldığı her turnuvanın istisnasız favorisi olmuş. Yani bir espor kulübü diyebiliriz. Bu alanda faaliyet gösteren bir fan token olacak. Taraftarları var mıdır? Fanatikleri var mıdır? Burada para harcayanlar var mıdır? İşin açığı ben bilmiyorum, bilgim yok. Hatta İstanbul Wildcats bu şekilde bir oyun espor kulübünün olduğundan bile haberim yoktu. Muhtemelen çok tanınmadığı için, gelir getireceği düşünülmediği için insanlar tarafından da tercih edilmedi. Bitci daha önceki fan tokenlarının gayet başarılıydı. Kar getirmişti, bırakmıştı. Umarım bundan sonra da kar getirir ve kimse zarar etmez inşallah. O gün çıktığında da takip edelim, satışa sunulduğu gün. İnşallah olumlu olur. 15.09 listelenme tarihi diyor. O gün geldiğinde bir daha değerlendiririz inşallah. Ama yeterince ilgi görmesi aklımda işin açığı çok soru işareti bıraktı. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.